Ebubekir Bey, Ali'yi konuşuyoruz bugün.
Evet.
Güzel vicdanlı bir insan anlatıyorsunuz. Kendi ailesini de şehit olmadan önce kurmuş olan, hatta eşi 6 aylık hamileydi.
Evet.
Ve Ömer Ali'niz doğdu. Evet. Ali'nin ölümünden 3 ay sonra. Aynı zamanda hayatı boyunca hep asker olmak isteyen bir evlat anlatıyorsunuz. Biz sadece ölümüyle anmayalım onu, yaşamıyla da analım.
Evet.
Ülke için savaşırken Suriye'de, Afrin'de, Tel Rifat'ta şehit düştü Ali. Ama onun bir de hayatı vardı. Vardı demeyeceğim, sizde o hayat var. Siz o hayatın her aşamasına şahitlik ettiniz. Bir evlat söz konusu olduğunda şimdiki zamanda onu yaşatma biçiminizde hep geçmişten bahsedemiyoruz. O yüzden vardı diyeceğim bazen. Anlatın bize mesela bu adam 25-26 yaşında somut varlığı bu dünyadan gitti. Ama dönsek en başa mesela bana doğumunu anlatsanız Ali'nin. O dönem sizin ailede, hayatta nasıl bir dönemdi?
Ali zaten ya doğuştan farklı bir evlattı. İlk doğduğu gün getirdiler böyle tertemiz, pırıl pırıl. Kara yağız bir çocuk. Saçı sakalı demeyeceğim ama saçları bayağı bir simsiyah böyle duruyor. Çok farklı bir şeydi yani. Hemşire geldi. Dedi ki topuğundan, yani topuğundan demedi de o arada. Ha bir iğne vuracağız dedi. Ben de aldım gittim kucağımda. Seviniyorum, bir oğlum daha olmuş benim. Götürdüm. İğneyi topuğundan vurunca Ali'den hiç ses çıkmadı. Dedim herhalde anlamadı ama yani o iğneyi bana vursaydı benim canım acırdı yani. Hiç ses çıkarmadı. Ağlamadı dahi. Geri getirdim. Fakat o ağlamayışı, o sessizliği tabii o zaman çocuk ruhuyla şöyle dedim. Yani anlamadı herhalde, uyuyordu. Meğer Ali'nin aslında biz karakterini o zaman bilememişiz. Yani dünya yüzündeki o yapısını o zaman şekillendirmiş ta Cenab-ı Allah ama biz bilmemişiz. Ali 26 yıl yaşadı da ben onun evde bir kez olsun bağırtılı bir sesini duymadım. Kahkaha ile gülüşünü asla duymadım. Onun bir gülüşü vardı ancak yüzüne bakarsanız görürdünüz gülüşünü. Yoksa hani gülen insanı insanlar sesiyle de bilir, görür. Öyle değildi onun gülüşü. Bir tebessüm yapardı. Onun haricinde başka bir şey görmezdin.
Bugün salonumuzda bir şehit babası var. Ben ve bütün ekip onun alanına, yasına, bu hayattaki tüm duygularına saygı duyarak onu dinliyoruz. Bence ekran başında hepimiz de böyle yapıyoruz. Bir baba oğlunu anlatıyor. Oğlunun büyüme hikayesindeki sessizliğini anlatıyor. Hiç kahkahasını duymadık diyor. Hiç belki hüngür hüngür ağladığını duymadık aile olarak biz diyor. Sessiz gülen, sessiz ağlayan, hedeflerini de sessiz hisseden ve düşünen bir çocuktan, bir gençten bahsediyor bize. Burada hepimizin düşünmesi gereken şeylerden bir tanesi de şu. Sessizlik her zaman sakinlik anlamına gelmiyor. Bazen çok sessiz gördüğümüz bir çocuğun içindeki fırtınalardan, belki tutkularından, belki öfkelerinden çok haberdar olmuyoruz. Ama aslında Muhammed Ali tüm bu sessizliğin arkasında bu hayatla ilgili her zaman gürültülü hayaller kurmuş. Kendi varoluşunda dışındaki sessizliğe inat, içinde yüksek sesle beraber o hayallerinin peşinden gitmiş bir çocukmuş. Ve tam da tüm bu sessizlikle beraber kendi hayatı için askerlik hayallerini kurmaya devam etmiş.
Ali ile o kadar az zaman geçirdik ki 14 yaşında zaten memleket aşırı bir yere gitti. Çok az zamanlarımız oldu. Evlat olarak biz Ali'yi hiç yaşayamadık. Ali hep bir uzağa gitti, hep bir uzağa gitti. En sonunda da böyle gitti.
Sessiz sakin hep.
Evet.
Duygularını birazcık daha sessiz yaşıyor. Kahkaha duymam da tebessüm duyarım.
Evet.
Hüngür hüngür ağladığını bilmem de gözyaşını görürüm diye anlatıyordunuz.
Evet.
Dertleşir miydiniz hiç?
Ali ile dertleşsen ne olacak ki? Ali'den bir şey çıkaramazdık.
Çıkmazdı. Hı hı.
Sır küpü derler yani.
Hı hı.
Sır küpü gibi bir çocuktu yani.
Hı hı.
Sorduğun soruya kısa bir yanıt, ötesi yok. Hatta bir vakit böyle komutanı bunu askeri lisede işte toplantı yaptılar. Bizi çağırdılar. Verirler toplantısı. Ben de gittim. Dedi ki sizinle abi dedi bir özel görüşebilir miyim? Dedim herhalde Ali bir yaramazlık yaptı. Başka bir şey var. Niye benimle herkese bir şey söylemedi? Niye bana özel desin ki? İçimde bir ukdeyle böyle bekledim. Neyse çağırdı odasına gittim. Abi dedi bir şey soracağım dedi. Ali evde nasıl dedi.
Valla Ali bir şey mi yaptı dedim komutanım. Yok dedi. Var, derslerinde mi bir sorun var? Yok dedi vallahi. Pırıl pırıl. Hayrola komutanım dedim. Ya hiç sesi çıkmaz mı bir insanın dedi. Yani biz ondan ne zaman bir şey yani sorarsak iki cümle alabiliyoruz. Sormazsak hiç ağzından kelime çıkmıyor bu çocuğun. Yani evde hani sizden kaynaklanan bir şey mi? Yok dedim komutanım. Siz aslında Ali'yi tanımadığınız için Ali de bu normal. Ali böyle bir çocuk işte. Gelişi de zaten sır gibi, gidişi de sır gibi bir çocuk oldu yani. Kısa bir ömür yaşadı. O kısacık ömürde etrafa bakarsan dolu dolu yaşamış.
Bir anısı var Ali'nin. Ona bisküvici abi diyen çocuklar var. Gülümseyerek de konuştuk daha önce. Hepimize söyleyin lütfen. Neden bisküvici abi diyorlar Ali'ye?
Ali bazen buraya geliyordu, Türkiye tarafına. Tabii daha sonra çıkıp o tarafa gidiyordu. Buradan giderken orada o çocuklara, yani o Suriye'deki o bölgedeki çocuklara hep bir şeyler götürürdü. Bunların içerisinde de bisküvi falan da götürürmüş böyle. Kendi cebinden aldıkları yani, başka bir şey değil yani. Tabii o çocuklar ona hep böyle bir şeyler getirdiği için, bisküvi de verdiği için böyle onun ismini Bisküvici abi koymuşlar. Aha Bisküvici abi geliyor diye. Yani zaten çok çocukları seven bir yapısı vardı. Çok da severdi. Bir gün sormuştum, dedim ki oğlum nasıl durum? Baba şu kadarını söyleyeyim dedi. Tek günahsız orada çocuklar. Başka hiçbir şey değil dedi. O çocuklar dedi öyle perperişan oluyor orada. Onlara çok üzülüyorum dedi.
Vicdanıyla büyüyen bir adam olduğu için çocukları tüm bu meselelerden ayrı tutarak da anlatıyor hayatın içerisinde.
Evet, aynen, aynen. Yani bende hata görüyor. Yanındakinde hata görüyor da diyor ki oradaki tek suç, yani suçsuz bu çocuklar diyor. Yani elbette ki çocukların hangisi suçlu ki zaten?
Tabii ki öyle. Hangisi suçlu olabilir ki çocukların?
Evet, evet.
Peki Ali'nin Suriye'ye gidişi nasıl oldu?
Suriye'ye gidişi burada daha önceden Zeytin Dalı Harekatı'na katılmıştı zaten. O zaman evi Tekirdağ Saray'daydı. Yani görev yeri de oraydı. İlk Suriye Zeytin Dalı Harekatı'na oradan katıldığı için geri geldi. O harekat bitti. Orada çok güzel de başarılar elde etti. O zaman bir topçu subayı olarak gidiyordu. Komuta kendisinde, kendine ait bir birliği var. Onunla beraber. Çok da güzel bir sonuç aldılar. Geri geldi. İşte birkaç ay geçti. Tayin zamanları gelmişti zaten. Bu sefer de Sarıkamış, Kars Sarıkamış'a görevli olarak gitti. Oraya tayini çıktı yani.
İşte orada da iki sefer yine Suriye'ye görev çıktı. Üçüncü gidişinde bir daha da geri gelmedi işte.